Elmiş. Emzik getirsene İso. Durmayacak çünkü. Dur tamam, baba getiriyor. Al. Al ıslak mendille oyna. Hmm. Selam İranur, hoş geldin. Dur. Anneciğim ne? Bak burada kim var? Ay bizimki de bu da böyle Esra. Gece de hiç uyumuyorlar doğru düzgün. İsmail onun ağzından indir, beni sinir etme. Bu da öyle valla. Yerde geze- gezerken peşimizden gelirse geliyor, yoksa ağlıyor sürekli. Azı diş zor olur ya. İso dediğimi yap. Merhaba yap. El Elmira. Elmira bay bay yap. Bay bay. Çak. Çak anneciğim. Ne yapayım? Uğraşıyorum bunlarla. Video çekeceğiz de hazırlandım öyle, diğeri uyuyor. Ee, bu da uyandı. Öbürünün uyanmasını bekliyoruz. Gel tamam, şuraya koyayım mı seni? Şurada şununla oynayalım. Gel. Rüzgar gülü. Üf yapacak mı? De. Al o zaman. Oo, kıracaksın anneciğim. De. Üf yap. Sen de üfle. Bu, bu üstten çıkarıyor diş de. Bilmiyorum bu kadar yapar mı? Selam Zeynoş, hoş geldin. Merhaba. Tek hayranı. Yeme onu. O yemek mi sence? Hı? Onun yemek olduğunu mu düşünüyorsun? <laughs> Ben yemeyeceğim anneciğim onu. Baba. Babayı çağır. Kız. Kız kız kız. Dur anneciğim. Çok yaramazsın. Elmira. Hı. Merhaba Ece, hoş geldin. Üf yap hadi ona. Bir üfleyelim gel.
Sen de yap. Üf yap. Uzaktan yapmayacaksın, <laughs> yakından yapacaksın. Ya yarın nişan var da ona hazırlık makyajı yaptım. Böyle bir şey mi yapsam diye. O yüzden para kazanmıyorum Burak. Baba. Teşekkür ederim Hakan. Dur anneciğim. Aa, yiyeceğim seni bak. Seni yerim. Aa, çok yaramazsın. Tut bakalım. Hmm. Öyle bizim burada arkadaşlar var. Onlarla sohbet ediyoruz. Düşeceksin. Hoppa. Elmira'yı oturtalım şurada. Vereceğim onu sana tekrar, tamam mı anneciğim? Bir saniye. Baba. Baba nerede? Elmiş baba nerede? Hadi üfleyelim onu. Ah sen de üfle. Aleykümselam Legolas, hoş geldin. Üf yap. Üf. Üf yap. Üf. Yeme onu. Onu yeme. Efendim Emre. De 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 de. De. Kızım. İsmail'cim.
Bir şey alıp çıkacağım hemen.
İsmail beni sinirlendiriyorsun. Merhaba Melisa.
Yok yok. Ben gidiyorum.
Kızımın adı Elif Elmira. Ah, yaramaz. Yaramaz. Baba. Ama veriyorsun sonra ağlıyorsun. Ağlamak için yer arıyorumdur o sırada ben. İyiyim Melisa, sen nasılsın? Mama. Baba. Ba. De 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 de. Aha. Bağırma. Bağırma. Efendim abla diyen Simon. De. Ya o zaman verme bana. Niye ağlıyorsun? Veriyorsun da. Hoş geldin Simon. Selam Fly Donkey.
İsmi Elis Elmira bebeğin ismi. Saçma sapan buraya geliyorum ne yazıyor. Kızım. Kızım. Bak atıyorsun şimdi bir de onun için alacağım. Ah.
Orada.
Göstereyim. Baba. Kız. Çalışmaya gitmedim. He harbi. Tövbe <laughs> yarabbim ya. Boş yapıyorlar. Ne kadar da inanarak boş yapıyorsun öyle. Selam Cansu, iyiyim. Sen nasılsın? O tipin ne Elmira? Selam Eflin. İso ışığı açsana ya. Çok karanlık duruyor.
Hı.
Soyadım Kargı. Bebişlerden biri burada, diğeri uyuyor Cansu. Elmira uyandı burada. Yaramazlık peşinde. Arka kameram niye o kadar kötü gösteriyor ya?
Bilmem niye.
Bilmiyorum ben de. İsocuğum.
Hı. Hı.
Efendim Simon. Ye. Teşekkür ederim. Bu arada bizim yayınlar niye bu kadar boş? Şu an on dört kişi var. Normal bizim o kadar az olmaz hiç. Seni unutmadım Tamos. yirmi sekiz yaşındayım. yirmi dokuz olacağım. Haziran'da. Kızım.
Hı.
Hı?
Hı.
Kuduruyor. Kuduruk Elmira. Ne yapıyor?
Al tamam. İyiyim Eflin, sen nasılsın? Al. E, tamam al al. Sen... Hayır istemiyorum. Sonra ağlıyorsun. İyiyim Eflin'cim, sen nasılsın? Ayak numaram otuz sekiz. Selam Zehra, hoş geldin. Azerbaycan'a selamlar. Ben Türk'üm. Diğerleri nereli? Anneciğim mamayı yeni yedim. Ne bu mama mama diye ağlayışlar. Ah. Ah.
Ana!
Koko. İyi bakalım Simon. Şş. Yine saçlarımı yoluyor. Anneciğim saçlarımı çekmesen olmaz mı? Ben bu kızı yiyeceğim, az kaldı.
Neredesin?
Elmira, buraya bak. Ham. Ham. Dur. Abi burada tıkınıyor. Ya saçım.
Hı hı. Çıkamıyorum ben yalan söyleme.
Neden istemedi ki gelin? Valla ben her biri gelse de yardım etse diye bakıyorum şu an. Zor oluyor ikisine bakmak çünkü. Değil mi kızım? Dur dur. Dur dur. Dur. Gerçekten ben şu an sana çok sinir oluyorum, haberin olsun. Al anneciğim.
Dur.
Makyajımı neden sileyim Elis? Akşam bilmiyorum, bebeklerin durumuna bağlı ya.
Hı.
Erken uyurlarsa açarız. Aleykümselam Fatih, hoş geldin Fatih. Fatih Terim'in adı neydi?
Fatih.
Tamam. Ya düşeceksin.
Fatih Terim.
Tamam İsmail. Silmiyorum Elis.
Sinyor Fatih. Emir Ege. Tut da ben adı şeye gidiyorum.
İnşallah. İnşallah yaparsın artık. Dur dur dur. Dur dur. Emirmiş.
Ben. Ben ne dedim ben sana?
Ben sormadım ki, hiç bilmiyorum, sen sordun. O yüzden ben de sana sordum. Tipe bakın. Canavar. Öcü. Bö. Bö yap bir. Bö. Gel. Gel seni beşiğine koyalım. Sen beşikte oyuncaklarla oyna. Kucağımdaki Elmira nereden bildin? Yaramazlıktan dolayı mı anladın? <laughs> Elmira çok yaramaz. Efendim Simon. Aa, daha çamaşır makinesindeki çamaşır asacağım. Aa, Elisa da uyanmış kızım. Uyandın mı? Gel. Otur bakalım şuraya. Tamam, seni de alalım. İsocuğum. Elisa uyanmış, onu bir yataktan alır mısın?
Aha.
Elisa uyanmış, yataktan alır mısın? Gel gel, baban alacak seni, dur. İyiyim Sultan, sen nasılsın?
Selamun aleyküm.
Hoş geldin. Moderatör.
Doğru. Ne haber prenses?
Kufi'yi ezbere bilmiyorum.
İyi uyudun mu? Prenses.
Merhaba ila ilahi. Selam Sultan. Ah elmiş. Ne o anneciğim? Ha? Yine ne emirlere çalışıyorsun?
Güzel. Bağırmışım, çağırmışım, odaya geldin hiç de yok ha.
Allah iyilik versin Sultan. Bakınız.
Sen duracak mısın burada?
Evet, burada duracağız biz. Hı. Bu, bu hanımefendi de uyan, uyanmış.
Ben de uyandım, ben de, ben de uyandım. Sen de göster.
Abla sen beni dün niye... Ben sana bir şey yapmadım. İki tane küçük kızım var Sultan.
Kim o?
İkiz.
<laughs>
Bu saçların hali ne?
Yanaklar çok tatlı değil. Yanaklar bana güzel mi?
Kızarıyor ya. Benim de küçükken öyleymiş.
Pambık gibi, pambık, pambık.
Bildiğim. Elleri havada, kufi kafada, bu kadarını biliyorum.
Elleri havada, kufi kafada, şekeri aynada, aynı ayrı temiz,
Teşekkürler Sultan. Şeker aynada ayran gibi temiz. Bu kadar. Ben devamlı bilmiyorum.
de bir direm.
Sen bilmiyorsun, ben hiç bilmiyorum.
Ben sana bir şey yapmadım bilmiyorum. Yaptıysam da sen bir şey yapmışsındır. O yüzden yapmışımdır.
Kime ne yapmışsın lan? Geliyor mi? Gelmiyor mu? Elif beni çağırıyor az önce.
Gel diyor.
Geliyor mu kızım?
Rica ederim Hasan.
Gel. Küçük gel gel.
Düşmesinler diye bütün her yeri yastıkla.
Hmm.
Oturma odasının yastıklarını getirdik ya yatağa düşmesinler diye.
Hadi kalk kalk. Kalk.
Burada hiç kar yok ya. Keşke olsa. Çok soğuk o yüzden.
Hmm. Küçük pamuğum. Küçük pamuğum.
İsmail onda bir şey koy oynasınlar.
Küçük pamuğum.
Kardeşini özlemiştir o şimdi.
Elif nasıl uykum geldi be?
İsmail hadi işimiz var daha ya. Dışarıda çıkacağız.
Tamam gelince mi yapsak acaba ya? Gelince hallediyorum.
Bence gitmeden. Ha şey video çekmemiz lazım. Önce video çekelim sonra dışarı çıkalım. Gelince de ben videoyu katıla atayım.
Hangi atılır? En pahalısı satarsın.
Yok be normal ilk at kanala desteği atarım bence.
Arkadaşlar üye olabilen, üye olabilen kanala üye olsun. Katıldan.
Bilmiyorum hatırlamıyorum. İlahi haberim yok. Belki bizim moderatörler yapmıştır, ben yapmadım. <laughs> Ne yapıyorsun? Kızım. C. Hadi yanıma gel Elisa. Gel. Bay bay Elisa. Bay bay. Bay bay. Alkış yap Elisa. Alkış. Alkış kızım. Elisa alkış yap. Evet. Saçına ne Elisa? Saçına ne saç? Saç nerede? Hı? Bak bak Elmira tutuyor oradan <laughs> saçını. <laughs> Ya seni yerim. Elisa saçların nerede? Saçın nerede Elisa? Hı? Ya gösteriyordun. Canın istemiyor. Sen de iğrençsin İlknur. Bunu da engelle.
Hemen engelledim.
Hemen engellendiniz.
Kız ne yapıyor? Elif. Hiç bakmıyor ki Elif.
Zıpladı işte. Elisa. Elisa bir anda atladı. Bakın. Selam Keren, hoş geldin.
Kızım. İyiyim, sen nasılsın? Al. Yakala.
Sen nasılsın Bahattin?
Yakala. Merhaba Şahin. Gel hadi ya. Kalk. Kalksana yavrucuğum. Kızım, kızım, kızım. Kızım, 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 kızım. So kardeşine gitmek istiyor. Şunu beşiğine koyar mısın?
Tamam. Hemen. İşte yavrum senin için zehir içeyim. Uğur böceğim, uğur böceğim.
yirmi sekiz yaşındayım Şahin. Teşekkürler Kenan.
Ama ne oldu, ne oldu?
Oyuncak ver eline. Hayır, oyun şarkı söyleyen oyuncak.
Hangi şarkı söylüyorsun? Unicorn mu?
Şu git gitarı ver, gitarı.
Ah, unicorn. Hı?
Gitarı ver. Kapıyı da kapat, buz gibi ya. İsmail. İsmail. Yayındayım, farkında mısın? Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Sonra tekrar açarım.
Yok yok, kapat.
Hoşça kalın.